iki binli yılların başlarında yeni bir furya ortaya çıkmıştı. Bireysel bir bilgisayar sahibi olmak. İnternet kafeler bunun en büyük tetikleyicisiydi. P C'ler ile vakit geçirmenin tadına varan kullanıcılar artık internet kafelerle yetinemiyor ve bir ev bilgisayarı sahibi olma hayalleri kuruyordu. Ailelerine baskı yapmaya başlayan genç bireyler, baskı dediysem bugünkü gibi değil, gidip anne ve babaya yalvarma şeklinde oluyordu. Ve belki de bu gençler ailelerine gelmiş geçmiş en büyük yalanı söylüyorlardı. Sadece oyun için değil, ders çalışmak için de kullanacağım. <laughs> Neyse, neyse. Evet, devam edelim. Tabii ki bu talepler aileler tarafından çoğu zaman karşılanıyordu. Ama ortada bir sorun vardı. Aileler bu bilgisayarları çocuklarına alınacak bir oyuncak gibi görüyordu. Onlar için bu P C'lerin çakma Famicom'lardan bir farkı yoktu. Üstelik o dönemde teknik bilgiye sahip insan sayısı çok azdı. Öyle ki basit bir program kurulumunu next next install şeklinde yapabilen bir kişiye bile yazılım mühendisi muamelesi yapılıyordu. Tabii ki bu durum bazı problemleri ortaya çıkardı. Bir oyuncak olarak gördükleri P C'leri aileler mümkün olduğunca ucuza mal etmeye çalışıyordu. Ve bu yüzden aileler o dönemde eski model toplama çöp P C'leri satan hurdacıdan hallice görünen işletmelere yöneliyordu. Aileler için bu bilgisayarların herhangi bir P C'den farkı yoktu. Genç bireylerin de teknik bilgiden yoksun olması bu P C'leri heyecan ile kucaklanmasına neden oluyordu. Ama bir süre sonra acı gerçekler ile yüzleşmek zorunda kalacaklardı. Bakın, yanlış anlaşılmasın. O dönemde ev interneti yaygın değil. Bu yüzden bu P C'lerde oyun ve program indirme gibi bir şansınız yoktu. Oyun ve programları ayrıca C D olarak almak zorundaydınız. Bu yüzden herkes lisanslı oyun ve programlara yöneldi. Şaka şaka. Hepsi korsan C D satan sokak satıcılarından temin ediliyordu ki bu da başka bir videonun konusu. Neyse, konumuza geri dönelim. Kendi bireysel bilgisayarlarına sahip olmanın heyecanı ile satın aldıkları veya bir arkadaşlarından ödünç olarak temin ettikleri oyunları bilgisayarlarına yüklemeye çalıştılar. Ancak evet, bir problem vardı. Ama neydi bu? Bu yüzden biraz bilgisi olan abiler evlere çağrıldı ve sorunu çözmeleri beklendi. Ancak hepsi aynı tepkiyle karşılaştılar. Oğlum, bu bilgisayar bu oyunu kaldırmaz. Tabi kaldırmaz. Adam Pentium bir P C Underground yüklemeye çalışıyor. Neyse. Bu cümle çok şeyi değiştirmişti. Aileler P C'leri satın aldıkları hurdacılara, pardon, teknoloji shoplara şikayette bulunsa da bu abiler şu cevabı verdi. Abi sen en uygununu istedin, onu topladık. Daha iyisi şu para.
Aslında haklıydılar. Çünkü adamlar o zaman elli liraya P C satıyorlardı. Yani ortada teknik olarak bir dolandırıcılık yoktu. Her ne kadar hevesleri kırılsa da bu gençler vazgeçmeyerek oyun gereksiniminin ne olduğunu da öğrenerek P C'lerinde çalışabilecek oyunların peşine düştüler. O kadar çok bir seçenekleri olmasa da bir şekilde bu zombi P C'lerde oyun oynamaya muktedir oldular. Ama sorunlar bunun ile bitmedi. Çünkü bu P C'ler çok sık arıza verebiliyordu. Garanti süreleri bir kelebeğin ömründen bile kısa olan bu P C'leri kullanıcılar kendi imkanları ile tamir etmeye çalışıyordu. O dönemde koltuk altında P C kasası taşıyan gençlerin sayısı o kadar arttı ki bazı insanlar bunu bir moda olduğunu ve bu kasaların aksesuar olarak taşındığını düşünmeye başladı. Bu hikaye bir neslin bireysel bilgisayar ile imtihanı olarak tarihe geçmiş oldu. O gençler büyüdü, teknik bilgileri arttı ve kendilerine düzgün P C'ler almaya başladılar. Ve bu garip dönem geride bırakılmış oldu. Ben de o dönemin mağdurlarından olsam da yaşadıklarımdan dolayı hiç pişman olmadım. Çünkü bizim için o dönem yeni bir dünyayı keşfetmek gibiydi. Eğer siz de koltuk altında kasa taşımaktan sırtı ağrıyanlardansanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.